Seçildiğimiz andan itibaren temelleri yaptık, açılışları yaptık. 4 ayda 26 bin ton asfalt yapılmış. 2,2 kilometre yeni yol açılmış. 4 ayda yapılanlar bunlar. 338 bin çiçek dikilmiş. 14 parkın revizyonu yapılmış. 3 tane yeni park açılmış. 10 tane ihalesi yapıldı. 5 tane de bir hayırsever dedi ki ben yapacağım. Birkaç ay içerisinde 15 yeni park daha yapılacak. Bunun yanında kreş temeli attık. Dün ben gezdim. 80 kişilik. 45. günde temel attık. 90 gün sonra açılışını yapacağız. Temelden sonra. Çilşahane Spor Kulübü lokalinin temelini attık. O da 41. günde. O da muhtemelen 90. günde açılışı yapılacak. Halk lokantasını zaten biliyorsunuz. Genç kafeyi açtık. Orada Hasan Ali Yücel Kütüphanesi'nin açılışını yaptık. Bunun yanında da diğer bütün faaliyetleri de devam ediyor.